Üçüncü sınıf Türkçe hecelerini ayırma testi. Çalışkan Okul'dan merhabalar çocuklar. Bu videomuzda üçüncü sınıf Türkçe dersinden on soruluk hecelerini ayırma testi çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Karadeniz sözcüğünde kaç hece bulunmaktadır? A iki, B dört, C dokuz. Evet çocuklar, Karadeniz sözcüğünün hecelerine ayrılmış şekli ekranlarınıza geldi. Baktığımızda bakın K, R, D, Niz. Toplamda bir, iki, üç, dört hece görüyoruz. Cevabımız dört olacak. Yani B seçeneği. İkinci soru. Aşağıdaki meyvelerden hangisi tek hecelidir? Evet çocuklar, A, B, C seçeneklerinde bazı meyvelerin görsellerini görüyoruz. Hangisi tek hecelidir? Evet çocuklar, birinci görselimize başlayalım. A seçeneğinde hangi meyvenin resmi var? Çilek. Çilek resmine baktığımızda çilek bir, iki. iki heceden oluşuyor. B seçeneğinde hangi meyve var? Muz. Muz kelimesine baktığımızda bir kelimeden oluşuyor. C seçeneğinde hangi meyvemiz var? Portakal. Evet, portakalı hecelerine ayırıyoruz. Por, ta, kal. Bakın bir, iki, üç. Toplamda üç hecemiz var. Bize neyi soruyordu? Hangisi tek hecelidir diye soruyordu. Hangisi tek heceli çocuklar? Baktığımızda muz sözcüğü bir heceden oluşuyor. Yani muz kelimesi tek hecelidir. Cevabımız, doğru cevabımız B seçeneği olacak. Üçüncü soru. Silgi, gitar, sonra nokta nokta boşluk var. Sözcüklerin son hecesi kullanılarak yeni sözcükler oluşturuluyor. Buna göre boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelemez? A. Tarla, B. Tatlı, C. Tarçın.
Evet çocuklar, kelimelerimize bakalım. Silgi o kelimesi gi hecesiyle bitmiş bakın. Sonraki kelime de gi ile başlamış. Gi, tar. Evet, gitar kelimesi de tar hecesiyle bitmiş. Demek ki sonraki kelimemizde çocuklar tar hecesiyle başlayacak. Şıklarımızı inceleyelim. A seçeneğinde tarla. Bakın tar. Tar hecesiyle başlamış. Tarla gelebilir. B seçeneğine bakıyorum. Tatlı. Bakın tatlı tat hecesiyle başlamış. Ama ne ile başlaması lazımdı? Hangi heceyle başlaması lazımdı? Tar ile başlaması lazımdı. O yüzden tatlı gelemez. C seçeneğine baktığımızda tarçın. Bakın tar hecesiyle başlıyor. Tarçın kelimesi tarçın gelebilir. Bize hangisi gelemez diye soruyordu sorumuz. O yüzden seçeneklere baktığımızda tatlı kelimesi tat hecesiyle başladığı için gelemez. Doğru cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. Tramvay sözcüğü hangisinde hecelerine doğru ayrılmıştır? A. Tramvay, B. Tramvay, C. Tramvay. Evet çocuklar, tramvay sözcüğü tramvay olarak hecelerine ayrılmalıydı. Bu seçenekte baktığımızda, bu ayrımda baktığımızda A seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisinin hece sayısı diğerlerinden azdır? A. Patates, B. Kayısı, C. Mısır. Evet, seçeneklerdeki kelimeleri inceleyelim çocuklar. A seçeneğinde pa, ta, tes. Baktığımızda bir, iki, üç heceden oluşuyor.
B seçeneğindeki kelimemize bakalım. K, Y, S. Evet çocuklar, baktığımızda kayısı da bir, iki ve üç heceden oluşuyor. C seçeneğindeki kelimemize bakalım. M, sır. Evet, bir, iki. Mısır kelimesi iki heceden oluşuyor. Bize de zaten hece sayısı diğerlerinden az olan kelimeyi soruyor. Bu da gördüğünüz gibi mısır kelimesinde iki hece bulunduğu için en az hece sayısı mısır kelimesindedir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisinin hece sayısı diğerlerinden fazladır? A. Ananas, B. Karpuz, C. Üzüm. Evet, seçeneklerdeki kelimeleri inceleyelim çocuklar. A seçeneğinde A, Na, Naz. Kaç heceden oluşmuş? bir, iki, üç. Evet, ananas kelimesi üç heceden oluşmuş. B seçeneğindeki karpuz kelimesine bakıyoruz. Kar, puz. Kaç heceden oluşmuş? bir, iki. Evet, karpuz kelimesi iki heceden oluşmuş. C seçeneğine bakalım. Ü, üzüm. Evet, üzüm kelimesi kaç heceden oluşmuş çocuklar? bir, iki. Üzüm kelimesi iki heceden oluşmuş. Soru bize diyordu ki hangisinin hece sayısı diğerlerinden fazladır? Baktığımızda diğerlerinden hece sayısı fazla olan kelime ananas. Doğru cevabımız A, ananas. Yedinci soru. Yukarıda verilen heceler kullanılarak aşağıdaki sözcüklerden hangisi oluşturulamaz? Hecelere baktığımızda ta, ro, ka, ko hecelerini görüyoruz. Şıkları okuyalım. A. Kota, B. Koro, C. Toka. Evet çocuklar, A seçeneğinde kota kelimesini görüyoruz. Peki kota kelimesini verilen hecelerden oluşturabilir miyiz? Bakıyoruz. Evet. Ko, Ta. Evet, kota kelimesi oluşuyor. Şimdi B seçeneğindeki kelimemizi inceleyelim. B seçeneğinde koro kelimesi var. Koro'yu oluşturabiliyor muyuz çocuklar? Bakalım. Ko, ro. Evet, koro kelimesi de oluşuyor. Şimdi C seçeneğine bakalım çocuklar. C seçeneğinde toka yazıyor. Peki toka kelimesini yazabiliyor muyuz? Bakalım. To var mı? Evet, to hecesini göremiyorum çocuklar. To hecesi yok. K bakıyorum. Evet, K hecesi var ama to hecesi yok. To hecesi verilen hecelerde olmadığı için toka kelimesini yazamam. Oluşturamam. Bize de zaten soru hangisini oluşturulmaz? Bize de soru hangi sözcük oluşturulmaz diye soruyordu. Doğru cevabımız C. Toka. Sekizinci soru. Görseldeki hayvan kaç heceden oluşmaktadır? A iki, B üç, C dört. Evet, görselde hangi hayvanı görüyoruz çocuklar? Kaplumbağa değil mi? Peki kaplumbağa hecelerine nasıl ayrılıyor? Kap, lum, ba, a. Evet, baktığımızda bir, iki, üç, dört. Evet, dört heceden oluşmuş çocuklar. dört sayısı da C seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevabımız C, dört. Dokuzuncu soru. Görseldeki mevsim adında boş hece kutusuna hangisi gelmelidir? A. Ön, B. Son, C. İlk. Evet çocuklar, görselde hangi mevsime ait bir kare görüyoruz? Evet, baktığımızda ilkbahar mevsimini anlatan bir görsel görüyoruz değil mi? Peki kutucuklara bakalım. İlk kutucuğumuz boş. Sonraki kutucuğumuz bahar diye başlamış.
Hangi mevsime ait bir görseldi bu? İlkbahar. Evet, buraya demek ki ilk hecesi gelecek çocuklar. Evet, ilk bahar. Bakın ilk hecesi kutuda yoktu. Eksik olan hece buydu. İlk hecesi de C seçeneğinde. Doğru cevabımız C, ilk olacak. onuncu soru. Hangi meyve Türkiye'nin başkenti ile aynı hece sayısına sahiptir? A. Şeftali, B. Elma, C. Nar. Evet çocuklar, Türkiye'nin başkenti neresiydi? Ankara değil mi? Peki Ankara kelimesi kaç heceden oluşuyor? Bakalım. Ankara. bir, iki, üç. üç heceden oluşuyor. Demek ki biz seçeneklerde üç heceye, üç heceye sahip olan, üç hecesi olan meyveyi arayacağız. Seçeneklerdeki meyve isimlerini inceleyelim. A'da şeftali var. Bakalım şeftali kaç hece? üç hece. B seçeneğine bakalım. Elma kaç hece? iki hece. C seçeneğine bakalım. Nar. Evet, nar kelimesi de bir heceden oluşuyor çocuklar. Bize Ankara ile aynı hece sayısına sahip olan meyve adını soruyordu. Soru: Ankara kaç heceden oluşuyordu? üç. Baktığımızda üç heceye sahip olan meyve hangisi? Şeftali. Doğru cevabımız A. Şeftali. on soruluk hecelerine ayırma testi etkinliğimiz burada sona eriyor çocuklar. Videomuzu beğendiyseniz like butonunu tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.